Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda kardeşim şöyle geç şuraya Egemen var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu video beş dakika sürecek. Bu Brawl Stars oynuyoruz'un ikinci bölümü arkadaşlar. Yarın üçüncü bölüm gelecek öğle arası falan. Ee, yani bakın YouTube kanalıma bakın gelecek, onu da beğenin arkadaşlar. Bu arada bu e, otuz e, bölüm altmış bölüm falan sürecek arkadaşlar Brawl Stars oynuyoruz. Haberiniz olsun. Ondan kısa bir video olacak bu da. beş dakika olacak. O zaman e, çok konuşmadan şöyle hazır verelim. Bu arada ben şundan bir çıkayım da. Burada hiç seçimecek karakter. Ee, ne seçeyim?
Savaş topu aç.
Şöyle. O zaman Piper seçeriz.
Leon seçeyim mi Leon? Sen seçeyim mi sen de?
Fark etmez.
Olmayanları sende olmayanları seçeyim mi?
Arkadaşlar bu arada ee, hesabım şu an çok kötü bir hesap. Hiç karakter çıkmıyor arkadaşlar. Daha çok yani ne desem bu.
Dandik hesap ben.
Dandik bir hesap arkadaşlar. Bu arada gol yedik herhalde. Aa, atamadılar, atamadı. Arkadaşlar mal gibi oynadık. Arkadaşlar bu arada şeye bakıyorum. Arada bir gözüm kayıyor arkadaşlar. Orada aslında kameraya bakıyorum ben.
Sen tam nasıl şöyle.
Arkadaşlar bu arada bir yüz abone olduk mu? yüz aboneye özel bir video çekmeyi düşünüyorum derken gol attık. Farkında olmadan gol attık. Ben bir kere gol atacağımı düşünmüyorum da attılar. Ben düşünmüyorum derken zannetmiyorum. Atamayacaklarını. Arkadaşlar öldüm. Piper öldü. Der, atma. Arkadaşlar ulti boşa gitti be. Burada şöyle derken malsın demeyin bana. Ben
Tamam.
Ayıpsınız ya.
Böyle o kadar hızlı saçma.
Aslında mal dedim mi?
Oğlum vur. Değil mi? Ya senin senin
Nasıl gol yedik? O gol yedik arkadaşlar, kaybettik. Piper düştü. Ben başka karakter alayım. beş dakika video arkadaşlar daha almadı.
Espri oldu.
beş dakika olunca bitirir. Arkadaşlar bu arada video herhangi bir yerde bitebilir, haberin olsun. Ondan böyle çekeceğim ben kalmak isterse Aha Bedan da arkadaşlar kardeşim de geldi.
Feel the power of music.
O da geldi. Onunla birlikte birlikte oynayacağız herhalde.
Oh, let's get this party started.
Arkadaşlar şu an üçümüz de biri benim ikizim, biri benim küçük kardeşim, biri de benim. Ama aralarında en büyük benim yani. Ben şu bir ikizim ama benden ondan iki dakika büyük oluyorum arkadaşlar. Ben Egemen oğlum sarı seçtim de sarı seçili bir yerde burası. Nasıl oynuyor? Bedan'a söyle de Poco almasın. Anlamam. Şimdi şu an mal gibi oynuyoruz arkadaşlar. Tam özürlü takıma oynayışı. Pam bu arada arkadaşlar çok ağır geliyor bana Pam.
Hmm.
Ağır bir karakter bence Pam. Ve gol yedik. Çok hızlı.
Çüş.
Arkadaşlar gol yedik. Çok kötü. Bu arada içeriden biri vardı arkadaşlar. O kardeşim. Şey neden tutamadınız falan diyor.
Atar, atar o atar.
Atamaz, atamaz.
Atamaz, evet atamaz. Atarsın.
Atamam.
Atardın. Atamadın.
Atamazdım.
Atardın.
Atamazdım Egemen. Lan atsana. Ölüyorduk. Ne ölüyorduk? Kaybediyorduk yemin ediyorum. Geç. Bana at topu bana.
Atamadım, öldürdü adam.
Adam zaten bana attı. Senin atmadığın topu adam bana atıyor. Lan bir top. Aa gol yedik. Ya yeme yeme. Ege adamsın. Ege uzaklaştır.
Ama uzaklaştıramadım.
Lan uzaklaştır dedim sana.
Uzaklaştıramadım.
Bediren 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 Bediren. Ben ben ben.
Uzaklaştıramadım. Gol yiyorduk ama onu kurtardım son anda.
Kim kurtarıyor onu? Sen mi kurtardın lan Velet? Ben kurtardım.
Kurtarmadım. Kurtardım ben.
Hadi öldürsene adamı. Sıçtık ya. Lan yiyeceğiz yiyeceğiz. Ya Bediren ne yapıyorsun ya Allah'ım ya.
Ben de vuruyorum.
Gol yedik.
Gol yedik. Yedik yedik.
Arkadaşlar videoyu bitireyim mi diye düşünüyorum da. Hadi biraz daha sürsün.
Bir el daha atalım. Bir el daha atalım.
Son bir el açacağız arkadaşlar. Ondan sonra videoyu bitireceğim.
Jack'i seçiyorum.
Sen Jack seç, ben de bir karakter seçeceğim güzel.
Boy boy bo.
As the mountains. Live strong as the mountains.
Ya Beden zaten boyu seçiyor.
Time to I am a creature of the night.
Son maç arkadaşlar, bu da sizin için olsun. Hadi bu, bu maç arkadaşlar sizin için yeneceğiz. Sizin için. Sadece siz takipçilerim için.
I am a creature of the night.
Bu arada arkadaşlar aralarında A F K oyuncusu da var dedim. Adam A F K değil mi? Arkadaşlar bir tane kardeşim bağırıyor bu arada.
I bring you the gift of
Benim kopyacı Bunu da bilen varsa arkadaşlar şey için yeniyoruz.
I bring you the gift of darkness.
Aa! Aa, gol yeme! Yeme yeme! O adamsın Egemen dedim.
Yedik ama yedik, çok hızlandırdılar. O yemedik.
Allah! Abi! Sen ne diyorsun be? Kim kırdı ki o kadar alanı aga ya?
Be- Bediren şeyleri mayınları attı tabii.
Lan çekme beni.
Aa yedik yedik yedik. Abi ben giremem o kadar. Tamam
Arkadaşlar bir el bile yenemedik.
Gel girelim tekrar yenelim.
Hayır hayır bitireceğim aga videoyu. Arkadaşlar şöyle bir dakika. Bir bile yenemedik ama ne olsun. Sıkıntı yok. Bu videoda bu kadardı. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorum. Kanalıma abone olup ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bay bay diyorum.